Merhaba, ben Mesut Çevik. The Division'ın performans değerlendirmesiyle birlikteyiz. Dilerseniz performansını değerlendireceğimiz sistemi tanıyalım. İşlemci olarak dört gigahertz hız aşırtılmış altı çekirdekli otuz dokuz altmış X işlemci kullanmaktayız. Ekran kartı tarafında ise Nvidia'nın G T X dokuz yüz seksen Ti mevcut. Oyunun kaydını da Nvidia'nın ShadowPlay teknolojisiyle alıyoruz. Sol üst köşede istatistikleri görebiliyorsunuz. G P U kullanımı, G P U sıcaklığı, F P S değeri ve işlemci kullanımı burada anlık olarak bize gösterilmekte. Dilerseniz grafik değerlerine bakalım. Nasıl kalitelerde oynuyoruz? Bütün görsel ayarlar açık. Burada da olabilecek bütün her şeyi sonuna kadar açmış bulunuyoruz. Bir tek frame limitini kapattık. Aslında burada senkronizasyonu da kapatarak performansın daha yüksek olmasını sağlayabiliriz. F'ye basalım. Uygulanmasını isteyelim her şeyin. Evet. Şimdi çıkalım ve kaldığımız yerden oyuna devam edelim. The Division gösterildiği ilk günden bugüne kadar, ilk videosunu gördüğümüzden bugüne kadar gerçekten herkesi çok fazla heyecanlandırmış bir oyun. Açık dünya oyunu ve gösterilen detay seviyesi o kadar muazzamdı ki bugün birçok tek kişilik oyunda dahi bu detay seviyesini göremeyebiliyoruz. E tabii ki günler geçtikçe oyunun bazı detaylarında kısıtlamalara gidildi. Büyük ihtimalle her sistemde çalışabilmesi adına bazı optimizasyonlar yapıldı ama şu anda da sizin de görebileceğiniz gibi oyunun elimizdeki hali hiç de fena değil. Şehir çok yüksek bir detay seviyesine sahip. Karakterimiz deseniz öyle ve etkileşim de had safhada. Şimdi birkaç tane yer bulalım ve ateş ederek etkileşim seviyesine bakalım. Bu arada beta'da benim gördüğüm kadarıyla bazı anlık F P S düşüşleri mevcut. Bu oyunun tam sürümü çıktığında düzeltilecektir diye umuyorum. Çünkü aynı yerde durduğunuzda F P S inanılmaz yükseliyorken hareket etmeye, çok hızlı şeyler yapmaya başladığınızda çok ani düşüşler görüyorsunuz. Bu pek bizim normal karşıladığımız bir durum değil oyunlarda. Görebileceğiniz gibi mermi camdan nereden girdiyse orada bir etkileşim yapıyor. Lastik patlamaları, yalnız lastik patlamalarında şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi lastiği direkt değil, tam ortasına ateş edince patlatıyorsunuz. Bazı şeylerde kısıtlamalar yapmışlar tabii ki. Oyunun ilk gösterilen videosunda her şey çok daha gerçekçi bir şekilde yok oluyordu. Sistemimiz kırk F P S, otuz dokuz F P S değerler arasında gidip geliyor. Bazen o dediğim anlık F P S düşüşlerini görüyoruz. Ben yüklemelerle alakalı diye düşünüyorum. Çünkü genel olarak baktığımızda sisteme on altı gigabayt D D R üç belleğimiz var. Ekran kartında da yine hatırı sayılır altı gigabaytlık bir belleğe sahibiz. Şehrin detay seviyesi gerçekten muazzam. Bakalım oyunun tam sürümü çıktığında optimizasyon konusunda neler yapmış olacaklar. Size bir de iç mekan göstermek istiyorum oyunda. Dış mekanlar gerçekten zaten olabildiğince detaylı tasarlanmışlar. Hatta Watch Dogs'tan daha iyi seviyedeler detay olarak. İç mekanlara girdiğimizde de Yine gerçekten çok detaylı görsellerle karşılaşıyoruz.
In the base and sync their progress so we can have a bigger picture of what's happening here. And the more stable this base is, the better shape the city will be in.
Virüsle savaştıkları için bir sterilizasyon sonrasında içeri girdik. Görebileceğiniz gibi içeride incik boncuk her şeye yer vermişler. Yerdeki detaylardan karakterlere kadar. Karakter konusunda bir sınırlamaya gitmemişler.
Security wing needs some love.
Çok fazla karakter görüyoruz.
And Captain Benitez. The J T F love the guy. He can mobilize them and help us get the intel and firepower we need to get all these hostiles off the street.
Evet. Herhalde bir şekilde internetleri çalışıyor olsa gerek ki bilgisayarlar bu kadar aktif kullanılıyor. Buradan da çeşitli değerlerimizi görebiliyoruz. Alet kutumuza erişebiliyoruz. Evet, bilgisayarları bulalım. Haritalama sistemini çok beğendim. Çok kolay. Her yere çok rahat ulaşıyorsunuz.
Tech wing has obviously seen better days, but if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve.
Aşağıda kaldı bir diğeri de.
Former P M C, I think.
Ama odanın içinde gezerken zaten F P S'leri çok yükseliyor ama şu detay seviyesini gerçekten göstermek istiyorum.
Knows more than you think he knows. I expect he'll be very useful.
Her şey üzerinde çok ayrıntılı uğraşmışlar. Buradan mı aşağı ineceğiz acaba? Yok, yanlış yere gidiyorum ama en azından burayı da görmüş olun. Gerçekten o terk edilmişlik, yıkılmış şehir havası, kaos çok iyi yansıtılmış.
The medical wing is a wreck right now. Once we get that virologist over here, we can build up his staff, investigate the origin of the virus, and start getting more supplies.
Şimdi bilgisayarımızı yine aktif edelim. Hepsini çalıştırdık bilgisayarların.
For civilians, but for us as well.
Şimdi bir karakterle buluşacağız. Haritalamanın gösteriminin bu şekilde yapılması iyi olmuş. Haritamız büyük. En azından karıştırmadan hiçbir şeyi rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Ara sahneler de oyun motoruyla yapılıyorlar.
Hey, bad news.
Oyun motoru kullanıldığı için de burada da bir performans değerlendirmesi yapabiliyorsunuz.
I'm not gonna be able to get up there. Not with a goddamn leg like this.
Sisteminiz kötüyse bu sahnede takılarak gidecektir.
I'll do what I can from here, but it's not the same.
Saatler çok orijinal olmuş.
You have no idea how much I wanted to be in the field.
Büyük ihtimalle akıllı saatler için bu temayı taşıyan bazı görseller üretilecektir.
I trained for a scenario like this my entire life, but it's worse than anything we could have imagined.
Karakterler dediğim gibi çok ayrıntılı.
You know how they won't let you get too close to anyone so it won't mess you up when you're finally activated?
Üstündeki hani giysiler, kumaşın dokusu. E, tabii ki biz de şimdi en üst detaylarda oynuyoruz.
Well, I did that. It didn't fucking work.
Daha kötü sistemlerde görsel olarak daha farklı bir deneyim yaşayacaksınız tabii ki.
I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh.
Look, you need to...
Mm. Yeah, okay.
Ama bu detay seviyesinde yeni çıkmış bir oyunun
Okay. They're counting on us. Let's not let them down.
betasının dahi böyle performans gösteriyor olması konsolların bize sağladığı yararlardan bir tanesi. Konsollar optimize edilen oyunlar ister istemez P C'de çok daha iyi seviyede çalışabiliyorlar. İçeride dolaşmamıza devam edelim. Hem de siz detay seviyesini görürken F P S değerleri hakkında da bir bilgi sahibi olmuş olursunuz.
Buralarda koşmayı kesiyor karakterimiz. Sanırım hem de bir yükleme şansı veriyor makineye diye düşünüyorum. Bakalım, belki de bir çatışma görürüz. Anladığım kadarıyla efektlerden bir tanesi de makineyi zorluyor olabilir koşarken. Bazı durumlarda dediğim gibi çok ciddi F P S düşüşleri var ama şu detay seviyesine bakar mısınız? İnanılmaz yapmışlar. Binaları, çevreyi, her şey muazzam. Evet, burada bir olaya gireceğiz birazdan.
We've got a lot of hostiles inside, Agent.
Bir çatışma göreceğiz sonunda herhalde.
They're holding Doctor Kandel and her staff. We need those personnel back at the base so we can get the nanosystems functional.
Hah! Yanlış yerde beklerken patlama suratımıza doğru oldu.
We'll hold here to cover your back. Then we'll escort the medical personnel when you retrieve them.
Bakalım, içeride bir çatışma. Açıkçası bu siperler arasında dolaşmayı çok güzel yapmışlar. Çok sevdim. Çatışmalar da çok hoşuma gitti. Tek başıma oynuyorum tabii, bu bir grup oyunu. Belki buraya grupla girseydik daha iyiydi. Arkamızda askerler vardı ama bizi sattılar.
New agent has joined your team.
Evet, birisi geldi Allah'tan. Benim durumum kötü yalnız. Ve hiç medikitim yok. Ah, çok şükür. Bari oradan inerken gücünü alayım. Allah! Çok kötü durumdayım. İyi ki medikit biraz evvel buldum. Şurada bir eleman var. Hop. Tam kafadan. Bir daha. Ve bir daha.
Patch me into the security system. I might be able to find Kandel's location.
Evet, şimdi iki kişi gidiyoruz. Açık dünya oyunu dediğim gibi online olduğu için diğer karakterlerle de hareket edebiliyoruz. Bu çok güzel bir olay. Tabii kişi beni duyamıyor şu anda. Pek etkileşime geçemeyeceğiz ses kaydı aldığım için. Bir medikit daha buldum. Çok şükür. Evet, hızlı bir oyuncu arkadaş. Bassın bakalım o. Gördüğünüz gibi animasyonlar falan da çok hoş yapılmış.
That's in.
Tık diye hani olayı halletmiyor.
Let's see what I can find. You see the C C T V feed? Looks like Kandel and her staff are being forced to treat the wounded.
İç mekanlarda yüklemeyi daha rahat yaptığı için diye düşünüyorum.
That's the only reason they're still alive.
Doğal olarak F P S de yükseliyor. Tabii dar alan. Onun da katkısı var. Koşalım.
It looks like they've got people upstairs, in a restaurant. There's a lot of these guys, but if you use cover, you should be able to pick them off without making yourself the target.
Burada yine bir çok fazla detaylı bir yere geldik. Gördüğünüz gibi ilk yükleme ekranında bayağı bir F P S düştü. Çok güzel yapmışlar siperden sipere dolaşmayı arkadaşlar. Müthiş olmuş. Yani şu detay seviyesi inanılmaz. Benim pen diyen birçok oyunda yok şu anda bu açık dünya oyunu. Evet, bir tanesini atladık. Şimdi ben yandan dolaşıp destek sağlayacağım. Böylece kaçmaya çalışan olursa buradan atlayacağım. Açım çok kötü kaldı. Gördüğünüz gibi
Additional hostiles detected.
yapay zekayı bayağı bir sar-, sarıp vurabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. İki kişi olunca çok rahatlıyor oyun. Evet. Ne kadar güç alsak o kadar kârdır.
Additional hostiles detected.
Hop, el bombası. Evet, etki alanından çıktık. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kontroller alışana kadar birazcık saçmalayacağım. Fena sıkıştırdılar. Yalnız o bizden mi anlamadım onu. Hayır, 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 kaç. Evet.
Yine çok fazla. Evet, aldık bir tanesini. Burası bu arada gerçekten çatışmanın bol olduğu bir yer. Bir sürü adam var. İyi mekana denk geldik. İç mekanda da performans değerlendirmesi yapmak için herhalde buradan daha iyisi olamaz. Hem detay çok fazla, hem de üzerinize gelen karakter sayısında artış var. Şimdi genelde bu tip yakın mesafelerde kısa namlulu silahlar kullanılır. Otomatik silah kullanılacaksa da. Biz de kısa namlulu silaha geçelim. Daha seri ateş ederler. Dönmesi daha kolaydır bu silahlarla. Bakalım nasıl etki yapacak. Silah değişikliği. O dönüşler falan da çok güzel olmuş oyunda. Aldık. Evet.
Kandel and her staff are still upstairs, stashed in the kitchen at Kobe's.
Şurada ne varmış? Zırh aldık. Burada esas silahı var. İyi, güzel güzel. Beta olmasına rağmen performansı da benim için yeterli seviyede geldi. E tabi lag var online bir oyunda. Türkiye'de bunu yaşamadan oynamak neredeyse imkansız gibi.
Word is that they've really trashed the place. It would have broken my dad's heart to see it reheld like this.
Açıkçası daha kapalı mekanlara da geçelim. Orada bir performansına bakalım.
We used to watch games there together.
Herhalde genel performans değerlendirmesi olarak bizim için yeterli olacak bu seviye. Dışarıda neler yaptığını gördük.
I think it's better my folks didn't live to see any of this.
Detaylı iç mekanlarda neler yaptığını gördük.
But then I think about all the people doing their best to keep going.
Şimdi başka bir mekana geçiyoruz. Orada ufak bir performans değerlendirmesi yapıp sonlandıralım.
That's how we do this war, Agent.
Bu arada bir hesap görüyorsunuz.
Go get 'em.
Sağ üst köşede bir hesap ismi görüyorsunuz. Bu hesap benim değil, onu söyleyeyim. Bir arkadaşımız sağ olsun oyunu benimle paylaştı.
To get to Kobe's, you'll have to pass by some contaminated areas.
Kendi hesabını verdi bana. Ben de onun hesabı üstünden bu performans değerlendirmesini gerçekleştirebildim.
There used to be plenty of sick people being treated there before they got shot.
Ben de beta kodu olmadığı için ilk erişimde,
So be careful.
daha doğrusu biraz tembellik yapıp beta kodunu uğraşıp almadığım için yarı yolda kaldım. Evet, burada adamlarımız var. Ben uzun namlulu silah geçeceğim. Hemen bir taneyi aldım. Evet, bu silah gerçekten iç mekanda daha avantajlı.
Evet, yanımdaki arkadaş herhalde şu sıra... O iç mekanda şişelerin kırılması falan gerçekten bunca detayın içine çok yakışmış. Oo, olaylar olaylar. Evet, arkadaş da sağ olsun. Desteğini sağlıyor. Hadi kalkın bakalım. Anladığım kadarıyla arkada bir yerde patlattık. Oo, koşuş da çok güzel olmuş. Silahla birlikte. Açışlar vesaire. Her şey üstüne uğraşmışlar gerçekten. Ben gidip bir şeyler toplayacağım.
Keep your heads down and keep it quiet.
Warning. Hostiles detected.
Yardım. Hayır.
The escort crew are taking heavy fire from the roof.
<laughs> Tam bir Rambo.
They can't move until you get up there and take down that gunner.
Tam bir Rambo gibi ilerledim, evet.
There's no way we'll make it across alive unless
Bir anda daha fazlası olmazdı herhalde.
the big gun.
All yours, Agent.
Ve devam ediyoruz. Bu arada konsollarda otuz F P S'de çalışmak üzere dizayn edilmiş bir oyun bu. F P S limitleyiciyi açsak büyük ihtimalle bize de otuz F P S'de çalışacak. Ben performans değerlendirmesini tam görelim diye açıkçası F P S limitini kaldırdım. Şunu söyleyebiliriz ama beta için. Bu oyunu en yüksek detaylarda Full H D kalitede oynamak istiyorsanız eğer, görselliği dibine kadar vurdurup herhalde dokuz yüz seksen ve üzeri, G T X dokuz yüz seksen ve üzeri bir ekran kartına sahip olmanıza yarar var.
Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Kandel made it to your position?
dokuz yüz seksen Ti olabildiğince iyi halletti oyunu.
Staff just arrived. As soon as the hostiles on the roof are gone, we'll get her across safely.
Evet, şimdi yine dış mekandayız. Ben bu silahı çok sevdim ya, hem çok seri hem de yaylım ateşi yapıyor. Böyle yan yanalarsa birkaç tanesine birden ateş yapıyorsunuz. Hayır, koş koş koş. Evet. Koş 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 koş. Hayır.
Bye. Evet, temiz ilerledik.
Additional hostiles incoming.
Gelsinler gelsinler. Sıkıntı yok. Bunlar uzun namluya geçelim. Uzun namlulu uzaktan hedef vurmanızda çok yararlı silahlar. Yakın operasyonlarda kısa namlulara geçmekte yarar var her zaman. Oo, otomatik silah. Ağır otomatik silahlardan bir tanesi. Saklana saklana ilerleyeceğiz anladığım kadarıyla. Koş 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 koş. Aa, çatışmalar çok hoşuma gitti ya. Açık dünya oyunu için inanılmaz. Çok keyifli.
Warning. Additional hostiles incoming.
Evet, şimdi şuradan geçerlerken onlar. Hadi bakalım. Evet. Evet, bir eleman daha gitti. Hızlı silahlar arasında geçiş de çok önemli. Hepsinin mermisinin dolu olması. Aa, bu bizden mi? Yo. Evet, eleman bayağı bir güç kaybetti. Şu an yaylım ateşi yapıyoruz kendisine. Uzun namluyla haklayacağım onu.
Got the medic safely across. Kandel and all staff accounted for. No casualties.
Hallettik.
We're off to a good start, Agent. Wish I could have had your back out there, but I think we make a hell of a team anyway. When you get back to the base, we'll talk to Kandel and we'll see what she can do for us.
Evet arkadaşlar. The Division'ın performans değerlendirmesinin sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Benim için <laughs> gerçekten çok keyifli oldu. Ben Division'ı çok beğendim. Beklediğimize değecek bir oyun olmuş. Evet, ilk gösterilen videoyla karşılaştırıldığında bazı grafiksel ayrıntılarda kısıtlamaya gidilmiş ama hala muazzam görünen, şu ana kadar çıkmış Açık dünya oyunları içinde belki de en iyi grafiklere sahip oyunlardan bir tanesi. En ufak detaya kadar önem verilmiş, bir şehir olabildiğince detaylı bir şekilde yansıtılmaya çalışılmış. Bundan daha detaylısı da zaten donanımlarımızı daha fazla zorlayacağı için belki de ancak önümüzdeki senelerde yeni ekran kartlarının ekran kartlarının çıkışıyla görebileceğimiz bir oyun olacak. Evet, The Division performanslı oynamak istiyorsan beni, Full H D oynamak istiyorsan, tüm detayları açmak istiyorsan G T X dokuz yüz seksen ve üzerine sahip olmalısın diyor. Umarım iyi bir sisteme sahipsinizdir. Çünkü bu yılı uzun süre birlikte geçireceğiniz oyun The Division çıkmak üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.